Ne geldi? Ne gelmiş? Thank you. How wonderful. <gasps> Yoksa tahmin ettiğim şey mi? Ezgi. Beauty Omelette Ezgi. Beauty Omelette. Beauty Omelette. Gel. Çok güzel ya. Bilmiyorum, şu köpekçiğin sesini duyuyor musunuz? Yani hayvana o kadar üzülüyorum ki. Gerçekten çok üzülüyorum ya. Hayvan herhalde bir son bir saattir ağlıyor. Ben toplantıdayken. Yani gerçekten bir saattir ağlıyor hayvan. Bana çıkıp gezdirebilsem ben gezdireceğim. Dayanamıyorum böyle ağlamasına. Ay ben bir şey aldım. Göstereyim mi ya? Göstereyim mi? Sonra biraz böyle negatif konumlanıyor, üzülüyorum. Yargılayanlar olacaktır eminim. Ama ben annemin kızıyım ve benim annemin çok güzel eşarpları vardır. Ve anneannemin de çok güzel eşarpları vardır. Eskiden böyle eşarp takıyordu. Şimdi bone takıyor ama kim annemin de bir e, bavulunu kaybetmişti bir kere. Onun dışında kalanlardan yani böyle inanılmaz kıymetli eşarpları var. Şu anda kendisi bana o eşarpları vermiyor. Bir tane var hatta bir ara Amsterdam'da falan çok takmıştım. Bir tek onu verdi. Neyse e, onun dışında hiç yani bana böyle hediye gelirse ya da ben işte böyle alırsam birkaç tane eşarbım vardır. E, Böyle ipek ipek çok eşarbım yok. Neyse ben TikTok'ta birkaç video izledim ve e, orada bağlanan eşarplar çok hoşuma gitti. Yani yaşıma da uyduğunu düşünüyorum. Ve böyle farklı farklı o eşarp bağlama stilleri, hani küçük de var, büyük de var. Çok hoşuma gitti ve böyle büyük bir yatırım yapmak istedim. Yani, yani açıkçası büyük olduğunu düşünüyorum. Geçtiğimiz yıl bir tane işte kemer almıştım. Bugün mesela çok eşarplar bakmıştım falan ama çok oradaki kadın ilgilenmemişti. Şimdi böyle bir şey dedim. Hep alacağım, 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 alacağım. Neyse nitekim geçen bir gittik cüzdan almaya. <laughs> Fevzi bana e, turuncu bir cüzdan aldı. Turuncu değil de taba bir cüzdan aldı. Sonra dedi de bir de bir ben şu eşarplar içimde kalmıştı. Bir eşarplara bakabilir miyim dedim. Ve nitekim baktım. Şimdi böyle bir e, git gelle şöyle bir eşarp aldım. Şimdi ben bunu böyle boynuma, ceketlerin üstüne, paltoların üstüne, gömleklerin içine bir sürü bir sürü dolayacağım. Umarım belki bir gün kızım olursa ona kalır. Kızım olmazsa gelinime kalır. İleride otuz yıl sonra <laughs> kadar.
Minimum. Kızım olursa herhalde ben de ona vermem. Belirli bir yaşa gelene kadar. Ama annemin hala vermemesine bir tık alınıyorum. Bu turuncu <laughs> kutu çok önemli. Bunu çok güzel değerlendireceğiz. Çok az öz şey alacağım. Az öz, az öz. Her yıl bir tane eşarp alsam önümüzdeki yirmi yıl iyi bir koleksiyon oluştururum diye düşünüyorum. Göreceğiz.
It's been too long. Won't you come back to me? If I did you wrong, I'll make it right, you'll see.
Bu olacak mı? Ha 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 ha. Vallahi oturdu. Billahi oturdu. Yani biraz havada durdum. Şahitlerim var gibi olacak ama. Kokişkom bak ama. Kokişkom her yere giremezsin. Bence bunun bir sınırı olmalı anne. Hadi aşkım in. Popişin sığmaz annem. Popiş sığmaz. Popiş. İnat mı yapıyorsun annem bana? İnat mı? Tamam, olamam, olamam. Hayır. Hadi. Evet. Hangi Longchamp koysak acaba? Şöyle önde bu duracak. Bunlar da böyle. Güzel oldu. Bir de duruşunu göstereyim hemen. Hemen bir duruşuna bakalım. Buraya kadar gidiyor. Şöyle. Bu büyük Gabriel'imiz. Bu da küçük Gabriel'imiz. Arkada da böyle Longchamp'lerimiz var. Bu iki bin on altı yılından Chloe'm. Yeniden modası gelecek. Muhtemelen iki bin yirmi altı yılında. Ve o zamana kadar bu çanta burada bekleyecek. Tamam. Kız püsküllü püsküllü. <laughs> Burası da tamam. Böyle gidiyor tavana kadar.
Bugün çok güzel uyuduk. Ben bir fotoğraf. Luna'nın büyüklüğünü gösterme amaçlı. Luna bu kadar büyük. Yani göbeğimden, yani ayağını göbeğimden parmaklarıma kadar uzatabiliyor. Şöyle uzarsa. İnanılmaz biri ya. İnanılmaz büyük biri. İnanılmaz büyük. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Kahve koyalım ya. Koyalım mı? on bir oldu saat, koyalım. Bu hafta yalnızım arkadaşlar. Feyzi bugün yurt dışına gidiyor. Cuma akşamı gelecek. Cumartesi göreceğim gibi bir şey olacak yani. Bugünün planı. Bugün önce toplantıya gideceğim. Sonra e, bir işim yok. Ezgi okey derse Ezgi'lere gitmeyi düşünüyorum. Ama önden, ondan önce İstinye Park'a gidip e, Zara Home'da olan her şey, yani Zara Home'da beğendiğim her şey İstinye Park'ta stokta. Hep böyle işte Akasya'da bir kısmı var, bir kısmı yok falan. Ne gidip bakacağım. Bir de sadece almak için değil, hani tam böyle e, ölçümünü yapamıyorum ne kadar büyüktür, küçüktür diye. Görme amaçlı bir Zara Home'a gideceğiz. Yeni şeyim ev. Onu görüyorsunuzdur. Evle ilgili böyle küçük bir şeyler, küçük dokunuşlar yapayım. Gece televizyon ünitesi baktım biraz. Ee, onu daha önce söylemiştim muhtemelen. Televizyon ünitesini böyle biz parçalayıp parçalayıp şu anki haline getirdik. Eskiden çok büyük bir şeydi. Şu an küçücük.
Ona yeni bir şey almak istiyorum ama hani öyle bir şey alayım ki bir sonraki evimizde hani okey olsun niyetim var. Ben böyle çok şey bir şey istemiyorum. Pahalı mı diyeyim. Gerçi her şey pahalı da şu anda. Bir öyle bir niyetim var. E, tam bu şurası kadar. Şöyle bir şey. Ortalama bir boyut bence. Çok başka bir yere gitsek düz duvar önünde güzel olur diye düşünüyorum. Daha böyle çekmeceli çekmeceli bir şey hayal ediyorum. Çünkü şurada bir çekmece var. Çok ıvır zıvır var. Ve yanındaki şeyleri de böyle daha hoş bir şekilde koyma hedefim var. Sonra şununla ilgili bir planım var. Buraya böyle geçen şeyi gördüm. Büke bir büfe almış. Ee, böyle kapalı camlı. Ben tam olarak öyle bir şey istemiyorum ama böyle daha tahta tahta mı diyeyim? Ya da camlı değil ama böyle daha tahta, daha böyle oturan, olgun <laughs> bir büfe düşündüm. Sonra şey düşündüm, işte şurayı devam ettirip böyle bir şey, hani şurada bir tane içki şeyimiz var. Hmm, nasıl denir, sehpamız. Onu böyle full mü taşısak, hani kitaplarımın bir kısmını falan mı koysam dedim de. Sonra gerek yok yani. E, gerek olmadığına kanaat getirdim. O kadar derinlemesine bir şey artık girmemize gerek yok. İstediğim lambader şu. Ee, bir de bunun böyle üç ayaklı versiyonu var. O da hoşuma gitti. Bir de bu şık faraş. <laughs> Bunun e, çünkü vidası yoktu M R'da gittiğimizde. Allah'ım yarabbim, spatulayı yalıyor, çıldıracağım. İn şuradan aşağı. Sarkıt avize almak yerine spot avize almaya karar verdim. Öyle. Diamonds in the sky.
Was that the dip is actually on your side. Like the dip is your best friend. I didn't know all the behind the scenes of all of your businesses. I saw exactly how they created products, have that thing yet. And I think it would have been too overwhelming to have that thing that early on when I wasn't skilled enough to know how to get there or maintain it once I had it. Another thing that completely shifted my perspective is without the dip, there would be no scarcity of the reward you're trying to get to. If it were just smooth sailing, like if it was not like this and it was just smooth across, that means tons of people would be making it through. That means tons of people would have a hundred thousand subscribers on YouTube. Everybody would have a six-figure business. It means everyone would have exactly what you want. And the thing is, when everyone has it, the scarcity of it is lower, the rarity of it is lower, and we value it less, right? We value things that are hard to attain. We value things that not everybody has.
And we don't care.
Come and take a walk with me, me.
Peki bu kızı özlediniz mi? Bu kıza hayır diyemezsiniz. Süre girdim. Temiz bir bir saatimiz var trafikte. Var. Azıcık geç kaldık. Problem değil. Güzel oldu. Seneye bayıldım. Bugün günlerden on beş Ocak. Zaman bunu yaptığımı gerçekten hatırlamıyorum. Yıllar sonra, gerçekten yıllar sonra ilk defa bir gece makarnası yapıyorum. Ama gece gece çünkü saat akşam makarnası değil, gece makarnası. Bunun altını çizmek istiyorum. Saat on buçuk. Çünkü bir hata ettim. Akşam yemek yemedim. Bak, bayağı böyle bir geçiştirdim yani. Kraker falan yedim. Sonra şarap içeyim biraz dedim. Sonra biraz labne tırtıkladım. Yani baktım açım. Dedim ki makarna yapayım. Tam buğday makarna. Şöyle bir tane sos, pesto sos. Bizi de yok Arabistan'da. Ben dedim ki Aslı seni ne paklar? Gece makarnası paklar. Ya. Burada bir Fevzi'ye önemli bir kredi vermem gerekiyor. Şu tereyağı küplerini görüyor musunuz? Bunların hepsini Fevzi yapıyor tek tek. Ben yapmıyorum. Normalde benim yapmamı bekleyebilirsiniz. Ama bunları Fevzi yapıyor. Yağlı kağıda sarıp böyle buzluğa koyuyor. Çünkü ben asla hani tereyağlı hiçbir şey yapmadığım için o genelde tereyağını tüketirse tüketiyor. Ve bunları yapıyor. İnanılmaz bir adam yani. Yaptım. Sakın.
Çok güzel bir konuşma dinledim. Julianne Moore'la Tilda Swinton'ın oynadığı bir film var. Ve anladığım kadarıyla kadın arkadaşlıklarıyla ilgili. Tilda Swinton. Hayır. The Room Next Door. Bu filmi açıp makarnamı bugünü böyle kapatıyorum. Fevzi az önce yarın gelebilirim dedi. <laughs> Kendisini cumaya kadar beklemiyorduk. Yani cuma akşamına kadar beklemiyorduk. O yüzden bir gün erken gelecek gibi. Bu beni çok mutlu etti. Bu tarz böyle e, ayrılıklar hani kısa ama tatlı oluyor. E, ama böyle hani bu hafta yokum falan olunca biraz benim tadım kaçıyor yani, yalan yok. Beslenmemi, yürüyüşümü, dengemi, işimi, işlerimi, her şeyi yarına dengeye sokmak istiyorum. Öyle bir enerjideyim. Ama ortamım çok iyi olmuş. İtiraf edeyim. Tereyağlı çok şey yemiyorum, evet. Ama tereyağı muazzam bir şey ya. <laughs> Gerçekten.
Ingrid, mm. We fulfilled the hour. I mean, in fact, we got over. Well, there's still a lot of people waiting. Again. I hope not. Room sixteen fourteen, uh, the elevators are at the end of the hall on the left. Thanks.
En az yirmi yıl yaşayacaksın diye anlaştık biz.
I ran into the stairs.
En az. En az.
I'm so sorry. I remember feeling her resentment even when she couldn't bear not having. He was somebody different.
Hazır mısın soruya?
Sor.
Eğer dünyadaki bir sanat eserine sahip olsaydın hangisi, bu hangisi olurdu?
Ha, onu biliyorum. O soru sürekli soruyor birisi.
Ama bence çok güzel bir soru.
O bir- birkaç kere benim önüme de düştü.
Adama böyle Çinli mi artık Japon mu bir adama soruyor. Adam o kadar güzel bir cevap veriyor ki.
Ay, trafik.
Böyle e, okul trafiği aşkım.
Bunun bir tanesinde bu arada tahmin ettim adamın onu niye dediği. Birisi dedi ki Whistler's Mother dedi. Tamam mı?
Evet.
<laughs> Niye diye sordu, direkt mister Bean. <laughs> Direkt aynısını düşündüm. Ama ben hmm. Onu orada kendim için düşünmedim yani. O sorunun bana yöneltilebileceğini hiç düşünmemiştim.
İşte bak, hayat sana böyle o soruları sorar. Ay çok gözüm şiş.
Sanat eseri.
Çok ağladım ama çok ağladım.
Ne kadar güzel soru sordum ya sabah sabah. Bir cuma sabahı sabahın on buçuğunda.
Zor soru çünkü yani şimdi.
Yani senin gibi hani çok alakasız bir insan için bence zorlayıcı bir soru.
Evet, çok çok evet çok sanatla falan işim olmadığı için. Yani şöyle diyeyim yani benim çok ilgim olmadığı diyeyim yani, evet yani ilgim yok.
O işin olmaz değil mi? İlgin yok. Böyle böyle komünike etmeyelim bunu.
İlgim yok. Yani
Think, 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 think.
sanat eserine sahip olmak otomatik olarak sahip olmaktan şey yaptığın için sadece resim, heykel gibi şeyler olabiliyor. Çünkü sen hani müzik de bir sanat, ne bileyim kitap da bir sanat, roman da bir sanat mesela. Ama bunlara otomatik olarak zaten sahip olmak söz konusu değil. Gidip satın alıyorsun. Tek olan bir yani ürünün yani türünün tek örneği olan şeyleri sorduğunu varsayarak ilerlemek.
Pekala. Zaman kazanıyor kendine böyle.
Evet, kendine <laughs> zaman kazanıyor.
<laughs> Ya, o kadar belli ki.
Yani bilmiyorum, aklıma bir şey ben bileceğim, benim diyorum yani ilgim olmadığı için şimdi ne yapsın?
Hani anlıyorum.
Aldım resmi, ne yapayım, salona mı asacağım? Anlatabiliyor muyum?
Şimdi buna bir cevap verirdim ama YouTube'da vermeyeceğim.
İki gün, iki üç gün önce, iki üç gün önce böyle bir muhabbet oldu kendi aramızda. Dedim ki ben senin evli olmasam duvarda çivi olmaz evde.
Hı hı. Evet, sevmiyorsun zaten <laughs> çivi çakmayı.
Yani <laughs> ha yani bir şey asmam yani, onu demeye çalışıyorum. Yani evet.
Benimle evlisin ama. Geçelim konuyu. Konuya dönelim.
Ha.
Geldi. Geldi.
Şimdi bu çok tuhaf olacak ama bu e, şey değil çünkü bir nasıl söyleyeyim bir yerde sergilenen bir şey olmadığını tahmin ediyorum.
Oh.
Varsa da şey olur. Bu orijinal Star Wars filminde e, özellikle düşünüyorsun ikinci filmde gördüğümüz sahnelerde bir sürü şey var aslında, onlar böyle özel efekt değil, boyanmış yani e, sahneler.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Böyle askerlerin dizili olduğu bir sahne varsa o boyama. Öyle şeyler var ya da şeyin maketleri var.
Hadi ya.
Yani o filmde kullanılmış herhangi bir prop olabilir.
İkinci film.
İki, yani ikinci filmden kastım beşinci film aslında da yani şey Empire Strikes Back'i kastediyorum.
Ha.
Oradaki proplardan bir tanesi olabilir. Bu da bir sanat eseri çünkü.
Tamam, okey.
Bu, o ilgim olan bir şey çünkü benim hani.
Evet, doğru. Evet.
Çünkü yani gidip de Louvre'daki bir resim benim çok ilgimi çekmiyor.
Okey.
Eseri deyince şimdi akıl direkt oralara gidiyor ya. O yüzden bunlar aklıma yani sonradan düştü jeton.
Üstünden attın sonunda cevabı ve rahatladın yani. Rahatladığın vücut ifadenden bile belli oluyor.
Çünkü düşünmüyorum şu anda artık onu. Onu çıkardım direkt kafadan.
Benimki evde asılı.
Evde asılı. Leon'un fotoğrafı mı?
Hı hı. Hayır. O bir sanat eseri değil yani. O benim çektiğim fotoğraf.
Bu da bir sanat. Fotoğraf da bir sanat sonuçta.
Yani çok ben kendi şeyime sanat eseri gözüyle bakmıyorum açıkçası.
Evde asılı.
Hmm. Ay gözüm çok şişmiş. Var ya kapıda asılı.
Ha tamam. Giriş kapıdaki.
Dali. Dali Dali.
Nerede orijinali?
Orijinaline gittik, İspanya'daydı.
Hı. Çok oldu ya gideli.
Bir daha gideceğiz aşkım işte.
Ha, doğru, onu bir sormak lazım. Ne yapıyor, ne zaman diye.
Onu bir sor. Şey, bir de Monet olabilir. Monet güzel bence. Çok pahalı ama ya Monet yani. O be, beni, o Monet beni biraz aşar.
Ne, herhangi bir tanesi mi?
Bilmiyorum kaç yüz milyon eurodur. Monet beni aşar.
De
Biz bunun için aldık bunları.
sen be kadın.
Aa, dur hemen bak, akşam güneşini şöyle yüzümüze vurduralım.
Bu vize ifadesi. Bere mi taktın bir tanesi? <laughs> Gittin bir tanesi.
Şey burada bu şey e, evet evet evet
Bu işin O G'si. Burada hamileydim. Hemen o görüntüyü aşağı alalım. Roma'da vardı. Yürüyorduk tonti tonti.
evet
Ada burada diyorduk. Ada burada.
evet o da burada. Hadi uyu uyu uyu.
Yok, uyumaz da.
İlk hamile olduğunu söylediğinde sonra burada oturmuştuk. Evet.
Güzeldi ama ya. Çok tatlı bir bahar günüydü.
Evet. Ben aşırı kalın giyinmiştim.
Bahardı. Evet.
<laughs> Ben bütün Haziran'a kadar da kot ceket giydim. Leyla'nın pembe kabanı neyse benim kot ceketim de oydu. Aman kimse bilmesin, aman kimse görmesin. Beş ay bitsin.
<laughs> Hey gidi hey. Bak ada yanımızda oturuyoruz. Çin çin.
O zaman içemiyordum bir de kahve, midem bulanıyordu.
Ay evet. Ben de vallahi içiyordum karşında hapur küpür, affet.
Kimse bilmiyordu zaten aslında ne yaşadığımı.
<laughs>
Sen de beni çok uzun süre evde zehirlendim zannediyordun.
Çok tatlı bir karma oldu ama şu an. Vallahi. Burası da çok güzel olmuş. Gel. Gel. Geliyor.
City that I have been mostly staying at home.
Gel buraya.
So this is kind of the first. I've literally only been in Brooklyn.
Reis.
I don't think I made my way to.
You're wasting time. How to actually grow your YouTube channel with nine to five. With a nine to five.
To film your videos. And so when you're really hyper specific, you're gonna get way more clicks on that next video, which then will increase your watch time here on YouTube. Versus what I've also done in the past is, let's say I'm sharing a video that's not even mine. Let's say something wrong with my original upload, then at least I can fix it before my community post goes up.
Kendimi sileyim. Önce Signature Moon deniyoruz. Signature bu. Alone Time. Hmm. Çok bal gibi. Şimdi yaş. Yanağımın rengi. Nice. Hoşuma gitti.
Ne?
Bunu aldım. Diğer. Kalemleri. Farklı bir balonlar.
Bak şunlar çok güzel.
Yani istiyorsan. Lamba değil mi bunlar?
yüz seksene iki yüz elli sanki.
Fener aslında.
Çok hoş ama. <laughs> Yanaklarım nasıl oldu?
Gayet güzel, çok hoş.
Hı? Hı?
Çok hoş.
Geleceğimizden daha iyi parlıyor mu?
Hayır. Geleceğimizden daha iyi parlayamaz.
Neden?
Çünkü bizim geleceğimiz çok parlak.
Niye? Yanağım kadar olabilir mi ama? Yanağım çok parlak değil.
Bayağı parlak yapmışlar, evet.